seksende on iki Eylül'de Ülkü Ocakları ve M H P yargılanırken o bugün Ayşe Ateş'in söylediği sızmış örgüt adına kaç kişi cinayetten yargılandığını biz Memduh Bayraktaroğlu'yla beraber iyi biliyoruz, o zaman takip ettiği, etme yaşındayız. Ondan öncekilerini, yani şimdi bir parti düşünün M H P olarak Alparslan Türkeş başında Üsteğmenken Türkçülük ve ırkçılıktan dolayı oradan atılmış, sonra geri alınmış. yirmi yedi Mayıs darbesini, bir darbeyi radyodan okuyan, duyuran kişi, Talat Aydemir darbesinin, darbe girişiminden dolayı oradan atılıp, atılıp on dörtler olarak, ateşi olarak yurt dışına gönderilmiş. Sonra gelmiş ikinci Talat Aydemir darbesine dahil olmak istemiş ama Talat Aydemir istemeyince onu İnönü'ye şikayet etmiş ve darbeyi önleyip ikinci bir darbeyi içinde bulunmuş bir anlamda ya da bulunmak istemiş.
Yani
E yani zaten o şebeke M H P'nin kendisi, M H P'nin içine bir şebeke sızmamış. M H P ve ülke, ülkü ocakları niye, şöyle so- sorayım o zaman, ben bir soru sorayım. Niye M H P, C H P gençlik kolları vardır, A K P gençlik kolları vardır, işte ne bileyim ben İYİ Parti gençlik kolları belki vardır ama vardı partilerin, sosyalist partilerinde vardı işte. Niye M H P gençlik kolları değildir de ülkü ocaklarıdır? Ayrı bir kurum gibidir. Ve niye içinde seçim yapılmaz da genel başkan atar onun başkanını? Ayşe Ateş şunu söylemek istiyor. Kendi kocasının dönemini, başkanlığını falan kurtarmaya, yani bizden sonra buraya bir şebeke geldi demek istiyor. Abdi İpekçi'nin katili Mehmet Ali Ağca hangi örgüte dahildi?
ya bu şebeke hep vardı ve partinin ta kendisiydi.
Zaten ülkü ocaklarının kuruluşu devletin resmi olarak işleyemeyeceği cinayetleri işlemek için kurulmuş bir kurumdur. Yani M H P'nin kuruluşu ta Fevzi Çakmak'a kadar gider. Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanı eski, Millet Partisi, sonra Milliyetçi Köylü Parti ve Çiftçi Köylü Parti ve M H P.
Hı hı. Evet.
M H P kurulmuyor. Parti adı değiştirilerek çok partili dönemde hep mecliste ama bir kişi ama üç kişi ama sekiz kişi var olan bir mekanizmanın devamı.
Evet.
Sonuçta bu bir şebeke olarak oldum olası var.
Peki var.